Arkadaşlar. Bugün sizlerle işleyeceğim konu ahlak felsefesinin temel kavramları konusu. Fakat derse geçmeden önce ilk önce dersin gidişatından birazcık bahsetmek istiyorum. Dersin gidişatında ilk önce ahlak felsefesinin konusuna birazcık değineceğim. Daha sonra ahlak felsefesinin temel kavramlarına geçiş yapacağım. Bunu yapmamın sebebi sizin birazcık da olsun ahlak felsefesi temel kavramlarına geçişimizde daha kavramları daha iyi anlayabilmeniz açısından. E, o halde ilk önce ahlak felsefesinin kavramlarını, şey, temel konusunu size açıklayayım. E, ahlak felsefesi insanların eylemlerini ve birbirleriyle olan ilişkilerini e, e, düzenlemek amacıyla e, oluşturulmuş normlar ya da değerler sistemidir. E, bir toplumda ahlak olmazsa o toplumda kaos ortamı oluşur. Bunu neden söylüyorum? E, şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin düşünün ki e, kanunların, kuralların olmadığı bir e, toplumda yaşıyorsunuz. E, bu bir yerden sonra artık e, toplumlar içerisinde kaosa neden, e, neden olur. Niye? Çünkü hırsızlık olayları artar, cinayetler artar, insanların birbirleriyle birbirlerine olan saygısı azalır. E, bunu geçtim, hani e, bütün bunlar bir araya geldiğinde çok büyük e, kaoslara neden olur. O yüzden e, bir toplumun olmazsa olmazı aslında ahlaki normlardır. Ahlak olmazsa o toplumda hiçbir şekilde düzenlilik olmaz. O halde temel kavramlara geçelim şimdi. E, ahlak felsefesinin temel kavramların ilk e, kavramı iyi kavramı. İyi kavramı iyi işe yarar olan, değerler verilen ve beklentileri olan iyidir. E, aslında çok biliyorsunuz iyinin ne olduğunu. İyi dediğimiz şey aslında e, tam anlamıyla bizim için iyi olan, e, kendimiz için iyi olanı düşündüğümüzde başkası için olanı da düşünüyoruz. Bu aslında iyidir aslında. Bunu hepimiz biliyoruz. E, bu yüzden eğer örnek vermek gerekirse şöyle bir örnek verilebilir. İşte yardıma ihtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan birine yardım etmek. Bunu, bu davranışı e, sergilediğimiz zaman iyi bir şey yapmış oluyoruz. E, iyinin e, zıttı olan e, kötü kavramına geçelim. O da yanlış veya kabul edilemez olan her şeydir. E, buna örnek vermek gerekirse mesela örneğin hırsızlık yapmak. Bu davranış aslında kötü bir e, davranıştır, değil mi? O yüzden e, yanlış ve kabul edilemez, daha doğrusu toplumun içerisinde toplumun değerlere aykırı olan her şey aslında kötüdür. Bunu bir yerde not edelim.
E, iyi ve kötü kişiden kişiye ve toplumdan topluma değişir. Bunu önemli olarak ele almışım bakın. E, bu önemlidir. Niye? Çünkü e, gerçekten kötü kavramı nasıl iyi aynı şekilde öyleyse kötü kavramı da öyle. İyi de kişiden kişiye ve toplumdan topluma değişir. Küçük bir örnek vermek gerekirse şöyle bir örnek verilebilir. Eski e, zamanlarda e, Arabistan bölgesinde e, orada da doğan kız çocuklarının hepsini diri diri mezara gömmektelermiş. E, mezara gömülen kız çocuklarının e, aslında onlar için e, hiçbir şekilde kötü bir davranış olarak lanse edilmiyormuş. Şöyle ki e, işte o zaman onlar için bir görev, bir sorumluluk niteliğindeymiş. Fakat o zaman da Arabistan'da bu e, suç sayılmazken başka toplumdan da suç niteliğindeydi. Buna örnek verilebilir. Kişiden kişiye ve toplumdan topluma değişir dediğimiz zaman. E, şöyle bir örnek de verilebilir aslında kötü e, kötü kavramı için. E, şöyle ki örneğin e, çok hasta bir anneniz var e, ve bir ilaca ihtiyacı var ve bu ilaç da belirli eczanelerde ve maddi açıdan çok pahalı bir ilaç. E, anneniz çok ciddi hasta olduğu için ve sizde maddi durumunuz olmadığı için o ilacı alacak e, gücünüz yok. E, hırsızlık yapmak dışında bütün alternatifleri düşünüyorsunuz. Borç almayı, eczaneyle konuşmayı, hani en azından ödünç almayı, anneniz iyileşip siz para kazanıp verene kadar. Fakat hiçbir e, alternatif işe yaramıyor. İşe yaramadığı zaman e, e, annenizi ölüme terk etmek zorunda kalabilirsiniz. E, bu durumda ne yapacaksınız? Gidip ilacı çalmak mı daha önemli yoksa annenizi e, sağlığına kavuşturmak mı daha önemli? Yani ahlaki normlarınız mı yoksa annenizin hayatı mı? Aslında bu çok büyük bir ikilem. Aslında bunu size de sormak isterdim. Fakat e, ahlaki ikilemde e, kalın, kalmanızı e, pek fazla <laughs> istemem. Çok fazla büyük bir sorumluluk çünkü bu. O yüzden e, bazı düşünürler şöyle düşünür. E, kötü aslında tamam, evet, kötü hırsızlık yapmak kötü bir davranış. Fakat eğer niyet, arkasındaki niyet çok önemliyse, yani oradaki niyetiniz aslında annenizin hayatını kurtarmak değil mi? O yüzden e, iyinin eğer kötünün arkasındaki davranışın arkasındaki niyet iyiyse o zaman e, aslında e, kötüyü bir nebze olsun iyiye yaklaştırabiliriz. E, bazı düşünürler de böyle düşünmekte. Bu örneği vermek istedim. Eğer ki böyle, e, tabii ki burada aslında şunu da belirteyim. Hırsızlık yapmayı kesinlikle övmüyorum. Bu övülecek bir durum değil zaten. O yüzden aslında sadece niyeti yani iyi olması birazcık kötülüğü azaltabilir. E, bir sonraki kavramımıza geçelim. Özgürlük kavramı. Aslında özgürlük kavramı bizim için önemli bir yere sahip felsefenin temel kavramlarında. E, şöyle ki ilk önce tanımından bahsedeyim. Bireyin, devletin ya da başka bireylerin baskı ve denetimi olmadan içinden geldiği gibi davranması, e, davranmasıdır.
Şurada önemli bir e, yere değinmişim. Ee, özgürlük yalnızca akıl ve irade sahibi olan insanlara özgü bir kavramdır. Burada ne demek istiyor? Akıl sağlığı yerinde olmayan insanların hiçbiri e, aslında özgürlük kavramına muaf edilebilir. Özgür değillerdir yani kendilerince. Bu, buraya aslında çocukları da alabiliriz. Çocuklar da aslında e, özgür değildir tam anlamıyla. En azından belirli bir yaşa kadar e, özgür olduklarını savunamayız. E, aslında burada evet bireyin içinden geldiği gibi davranmasıdır diyoruz ama e, tam anlamıyla bireyin içinden geldiği gibi davrandığı bir özgürlük sisteminden kesinlikle bahsedemeyiz. Bizim özgürlüğümüz aslında e, bir yere kadar sınırlıdır. Niye sınırlıdır? Bunu neden savunuyorum? Şöyle ki e, herkesin e, e, tamamıyla özgür olduğunu düşünürsek eğer, biraz önce ahlak felsefesinin konusuna değinirken e, bahsetmiştim aslında. E, insanların normları ve değerleri sistemi, yani toplumda ahlak olmasaydı hiçbir şekilde e, şey düzenlik ol, olamazdı. Kaos ortamı oluşur dedik. Bu özgürlük için, için de geçerli aslında. Tamamıyla özgür olduğumuz sınır, belli sınırlar içerisinde e, özgür olmadığımız zaman e, büyük kaoslara neden ol, olabilir. E, bu yüzden e, özgürlük kavramını aslında e, çok önemsiyorum. E, sınırsız bir özgürlük dediğim gibi bahsedemeyiz. Sınırsız bir özgürlükten. E, o yüzden hmm, evet, birazcık notlarıma bakmak istedim. E, şöyle ki işte aslında az çok bahsettiğim bu aslında e, özgürlük e, kavramı şöyle örnek verilebilir. E, örnek veriyorum, ben burada ders anlatma konusunda aslında özgürüm. E, tabii ki belirli sınırlar içerisinde dediğim gibi az önce. E, özgürüm, evet, ben burada ders anlatabilirim. Hmm, dersi ne şekilde anlatacağım bana bağlı. Bu benim özgür irademle, özgür fikirlerimle oluşan bir durum. E, fakat şöyle bir şey var. Eğer ki hapishanede olan bir insan, e, düşünsenize hücrede ve hiçbir şekilde istediği zaman dışarı çıkmak istediği zaman dışarı çıkamaz. Banyo yapmak istediği zaman banyo yapamaz ya da bahçeye hava almaya çıkmak istediği zaman çıkıp hava alamaz. Belirli kurallar ve düzenli, düzenlilik içinde sınırları var ve gerçekten e, bu insana aslında şöyle dediğiniz de, diyebilirsiniz, hani eğer insanlar gerçekten e, o zaman hiç özgür değil o insan. Aslında özgürlüğü var. Niye? Fikir ve düşünce açısından. Mesela örneğin öncesinde suç işlememiş olsaydı, bu onun bir özgürlüğü değil mi? Suç işleyip işlememesi onun elinde olan bir şey. Suç işlememiş olsaydı o zaman hapishaneye girmek zorunda kalmaz ve bu kadar sınırlı bir özgürlük e, hapsine girmiş olmazdı aslında.
Ee, şöyle e, geçelim aslında. Ee, şuraya geçelim. Bak burada belirtmişim zaten. Farklı akımlar özgürlük ve sorumluluk ilişkisi konusunda farklı düşünceler ortaya koymuştur. Bu akımlardan ilki, şöyle geçeyim, Determinizm akımı. Ee, şöyle ki determinizm akımı evrende her şeyin bir nedeni olduğunu savunur. Kişilerin ahlaki seçimleri daha önce yaşadıkları olaylara, ruhsal ve fiziksel faktörlere bağlıdır der. Kişi eylemlerinde keyfilik yoktur çünkü kişi özgür değildir. Bunu savunur. Kişinin tam anlamıyla e, kendi aklını ve iradesi doğrultusunda hiçbir şekilde özgür olmadığını savunur. E, buna destek çıkacak olan bir diğer akımımız fatalizm, yani kadercilik akımı. Kadercilik akımında da e, işte kaderinde var olan her, bir şey varsa kişiler onu e, seçkin veya olmasın, e, yani seçmesin veya olay tekrardan e, yaşanmasın diye e, öngörebilir. Şöyle ki kaderinde bir şey varsa eğer, e, şimdi örnek veriyorum, geleceğini önceden, bu akıma göre yani konuşuyorum. Geleceğini önceden belirlenmiş e, zaten, yani senin yapıp yapacakların hiçbir şekilde onun önüne geçemez. Eğer geleceğine dair e, bir şey belirlenmişse e, onu hiçbir şekilde değiştiremezsin. Bu senin iraden ve aklın dışında, yani aklın ve iraden bunu e, bitirme ve değiştirmeye yetemez. O güç sende yoktur der. E, ikisinin zıttı olan, aslında ikisinin ortaktı dedik. E, onların tam zıttı düşünen bir akım var. O da indeterminizm akımı. İndeterminizm akımının e, düşüncesi de şöyle: kişinin ahlaki kararlar verip eylemde bulunurken özgür olduğunu savunur. Şöyle ki insan aklı ile mutlak bir seçme özgürlüğüne sahiptir. Ee, burada dediğim gibi e, diğer iki akımın tam tersini düşünür indeterminizm. E, düşündüğü şöyle, e, kesinlikle kişi e, iradesi ve seçimleri, bakın burada da belirttiğim gibi, iradesi ve seçimleri doğrultusunda özgürdür tamamıyla. Kendi aklı doğrultusunda hareket etmekte kişi tamamıyla özgürdür der. Bunu savunur ve e, eğer ki şey fatalizm, kaderciliğin tam zıttı olarak burada demişti ya, kaderinizde ne varsa onu belirle, belirlenmiştir zaten öncesinde, değiştirme hakkın, değiştirme gibi bir şansınız yok. Çünkü aklınız ve iradeniz buna yeterli, yeter, e, buna yeterli kısımda değil. Yani yeterli değildir bunun için. O yüzden indeterminizm tam tersini düşünür. Aslında aklımızla biz her şeyi başarabiliriz ve seçimlerimizi kendimiz seçebiliriz. Zaten e, özgürlük dediğimiz şey bu değil midir? İrademiz doğrultusunda kendi seçimlerimizi seçmek ve o seçimler doğrultusunda hareket etmek.
O halde e, dördüncü kavramımıza geçelim. E, aslında ilk önce sorumluluktan bahsetmek istiyorum. Biraz önce e, özgürlükten bahsederken e, az buçuk e, sorumluluğa da değinmiş oldum. Çünkü bunu neden söylüyorum? E, sorumluluk kavramı e, burada da belirttiğim gibi bakın önemli belir-, önemli olarak belirtmiştim. Sorumluluk irade özgürlüğünü gerektirir. Şöyle bir şey var. E, eğer ki e, özgürlük olmazsa, özgürlüğümüz olmazsa sorumluluğumuz gerçekten yoktur. Yani özgürlük olmaksızın sorumluluktan bahsedemeyiz. Ee, şöyle ki özgür olduğumuz sürece biz sorumluluğumuzu yerine getirebiliriz. Biraz önce hapishane örneğinde verdiğim gibi eğer ben hapishanede olmuş olsaydım belirli bir suçtan dolayı e, şu an buraya gelip bu dersi anlatma lüksüm olmazdı, değil mi? Sizlere bu dersi anlatamazdım ve e, bu şekilde e, devam edemezdim hayatıma. O yüzden özgür olduğumuz sürece sorumluluklarımızı yerine getirebiliriz. Tanımından biraz bahsedeyim. Bireyin eylemlerinin sonuçlarını üstlenmesi durumudur. Mesela şöyle bir örnek verilebilir. E, diyelim ki e, yan sıra, sizin yan sıra arkadaşınız çok fazla çalışmakta ve e, çok e, şey günlerce çalışmıştır gireceği sınava. Fakat siz işte bir iki kopya kağıdı hazırlayarak derse geldiğinizde o kopya kağıdıyla geçme notunuzu alıyorsunuz ama arkadaşınız çok çalışarak o notu alıyor. Burada aslında bir yerde arkadaşınızın sorumluluk sahibi olduğunu gösteriyor. Burada sorumluluğunu yerine getirmiş oluyor. Niye? Çünkü ders çalışmış, sınava odaklı, sınava odaklanmış sadece ve gerçekten dersin tam anlamıyla geçmek amaçlı gelmiştir oraya. Fakat siz üzerinize düşen sorumluluğu yerine getirmeyerek, kolay yolu seçerek kopya çekmeyi tercih etmişsinizdir. Burada sizin, pardon, burada sizin sorumluluğunuz devreye giriyor. Fakat onun sorumlu olduğunu e, gösteriyor. E, burada da akıl hastaları ve çocukları muaf edebiliriz. Çünkü akıl hastaları ve çocuklar gerçekten e, sorumluluk dahilliği içerisinde de giremez. Çünkü akli dengeleri ve zihinsel durumları buna elverişli değildir. E, bir sonraki kavramımıza geçelim o halde. Ahlak yasası. Ahlak yasası kavramı. E, ahlaki açıdan uyulması ya da gerekli olan genel geçer kurallardır. Burada şöyle bir örnek verilebilir. Şöyle vereyim. Ee, insanların haklarına saygılı olmak.
Evet. Ee, insanların haklarına saygılı olmak, bu aslında bir ahlak yasası içerisine giriyor. Çünkü aslında ahlak yasasını e, bir yerde e, hukuk kurallarından ayırmak gerekirse hukuk kurallarının dışında kendiliğinden oluşan e, yasalardır. Burada ne demek istiyorum? İnsanların işte bir insanın e, diğer insanın hakkına saygı duyması, bu aslında e, onun ahlak yasasına uyduğunu, yani insanlar toplum açısından belirlenen ahlak yasasına uyduğunu gösterir. Ee, o yüzden insanların haklarına saygılı olmak örneğini verdim, bu yüzden önemli olduğu için. Ee, daha sonra ahlaki karara geçmek istiyorum. Ya bu kadar hızlı geçmemin sebebi aslında şöyle ki e, ahlak yasası, ahlaki karar ve ahlaki eylem. E, üçü birbiriyle bağlantılı olan kavramlar ve birbirlerinin devamını getiren kavramlar. Yani ahlak yasası olmaksızın ahlaki karardan bahsedemeyiz. Ahlaki karar olmaksızın ahlaki eylemden kesinlikle bahsedemeyiz. O yüzden üçünün e, ayrı ayrı hızlı hızlı birazcık alt alta geçmek istedim ki daha iyi anlayabilmeniz için, birbirinden bağımsız olmaması için. Ahlaki kararda da ahlak yasasına uygun olarak verilmiş kararlardır. Bakın burada zaten ahlak yasasına uygunluğu belirtmiş. Ahlak yasasına uymazsa ahlaki karar hiçbir şekilde e, göz önüne alamayız. E, o yüzden e, şöyle bir örnek verilebilir ahlaki karara. Burada örnek verdim ya, insanların haklarına saygılı olmak. İnsanlara karşı saygılı ol. Bakın bunun bundan farkı ne diyeceksiniz şimdi? Şöyle, burada insan haklarına saygılı olmak aslında birazcık e, içimizde olan e, bir durum. E, niye bundan bahsediyorum? Şöyle ki e, eğer burada insan haklarına saygılı olmayı aslında biz ilk önce belirliyoruz. E, e, fakat e, ahlaki karara geçişimizde bunu uygulamaya bir yerde geçiyoruz. Yani bunu kanuna çeviriyoruz bir yerde. Öyle düşünün. Kural olarak ele alıyoruz. İnsanlara karşı saygılı ol. Bu bir kural niteliği taşıyor şurada. Aradaki fark bu. Burada kural niteliğinde değil. Sadece bunu kararlaştırmış oluyoruz. Sonra burada kural, kurala döndürüyoruz. E, şimdi ahlaki eyleme geçelim. Ahlaki eylemde de e, şöyle bir bireyin istedikleri tercihleri doğrultusunda da ahlaki kararına uygun olarak gerçekleştirdiği eylemleridir. E, şöyle ahlaki kararda insanlara karşı saygılı ol kuralını kurduk, değil mi? Burada şöyle bir örneğe dönebilir. E, kütüphanede sessiz olmak. Kütüphaneye girince sessiz ol.
Bakın burada kararı verdik, burada kurala döndürdük. Burada ise kütüphaneye girince sessiz ol kuralını uygulamaya geçtik. Yani pratiğe döktük. Üçü arasındaki temel bağlantı bu. Ee, şimdi erdem e, kavramına geçmek istiyorum. Ahlaki iyiye yönelmedir. Ahlakın övdüğü, yapılması beklenen iyilik, dürüstlük, doğruluk, yiğitlik, adalet gibi nitelik taşıyan değerlere denir. E, nitelik taşıyan değerlere denir dedik. Şimdi şöyle, erdemli insan dediğimizde e, ilk akla gelen ne oluyor? Dürüstlük değil mi? Ya da doğruluk, adalet. Bu duyguları taşıyan e, tüm kişiler aslında erdemli e, kişi olarak atfediliyor. E, çok farklı görüşler var aslında, işte bu erdem hakkında çok farklı görüşler ortaya koyan filozoflar var. Fakat ben Platon'u aldım ve Aristoteles'i. E, Platon'a göre ölçülülük, cesaret, bilgelik ve adalettir erdem. E, fakat Aristoteles'e göre iki aşırı uç arasında ortayı bulmak, zamana göre mutlu olmaktır. E, şöyle mesela e, kararlılık ve gözü peklik örnek veriyorum. Bunu sağlayan denge, yani ortasına uç nokta dediğimiz kısım ne oluyor? Şöyle cesaret, değil mi? Evet, cesaret oluyor. Ee, ikisinin ortası uç nokta cesaret. Yani Aristoteles'in burada bahsetmek istediği kısım bu. İki uç noktanın, yani e, ne fazla ne az. Tamamıyla dengeyi kurma meselesi. O yüzden e, iki, iki uç noktadaki arasındaki ortayı bulmak, zamana göre mutlu olmaktır. Bunu savunur. Erdem açısından, yani öngördüğü görüş bu. E, en son olarak, yani son olarak vicdan. Vicdan e, kavramımıza geçelim. Kişiyi kendi eylemleri üzerinde yargıda bulunmaya zorlayan duygu olarak tanımlanır. Ee, insan eylemlerin ahlaki bakımdan iyi ve değerli olup olmadığına karar veren mahkemedir. Bakın burada mahkemedir dediğimde bak altını çizmek istiyorum. Ee, burada bakın burada da e, ya vicdan azabı ve iç mahkeme aslında. Şu ikisi size tanıdık geliyor değil mi? Yani çokça toplum içinde kullanıyoruz. Vicdan azabı çekiyorum. İşte iç mahkememde hiç rahat değilim. Çok fazla e, muhakeme yapmam lazım ve çok fazla üzgünüm. E, bunları işte e, bunların hepsi vicdan kavramı adı altında işleniyor. E, mahkemedir dediğimiz, yani iç mahkeme dediğimiz şey ne? Biraz önce bahsetmiştim ya, kopya çeken öğrenciler. İşte kopya çeken öğrencim. E, yanındaki arkadaş hiçbir şekilde kopya çekmezken sorumluluğunu yerine getirdiği için vicdanı rahatken kopya çeken arkadaş tamamıyla e, şey vicdan azabı çekmektedir. Yani en azından başını yastığa koyduğu zaman bu düşüncelerin hepsi kafasından geçmektedir. İşte biz buna iç mahkeme diyoruz. İç mahkemede huzurlu, Olup olmamanız tamamıyla size bağlı. Biraz önce verdiğimiz örnekte gösterildiği gibi. Ee, o yüzden e, ahlaki bakımdan iyi ve değerli olup olmadığına karar veren mahkemedir dediğimizde bunu e, ön planda tutmak istedim. Vicdan azabı ve iç mahkemeyi. E, vicdan azabını da örnek vermek gerekirse e, bir cinayet işlediniz, örnek veriyorum ve e, cinayet işlediğiniz kişi aslında e, nefsi müdafaa bile olsa, yani kendinizi korumak amaçlı bile olsa o insanı öldürdüğünüz zaman e, bir yerden sonra artık vicdanınız sızlamaya ve vicdan azabı çekmeye başlarsınız. Artık e, yani içinizde mutlu olmazsınız, yani huzurlu olmazsınız, hayatınıza ol, de, önceki gibi devam etmeye devam edemezsiniz. E, çok fazla e, üzüntü yaşarsınız. Vicdan azabından kastımız bu. Bu zaten soyut bir kavram. Hani vicdan azabı nedir dediğimizde gösteremezsiniz zaten. Sadece işte dışa yansıyan kısmı bu olur. Bir cinayet işlediğiniz, bir hırsızlık yaptığınızda e, daha sonraki iç mahkemeniz, iç muhakemeniz birazcık da. E, evet arkadaşlar, aslında bu hafta anlatacağım konu bu kadardı. E, ahlak felsefesinin temel kavramlarını olabildiğince e, tanımlamak istedim. Anlamanız açısından örneklendirmek istedim. E, örnekleri olabildiğince anlayabileceğiniz seviyede anlatmak istedim. E, umarım faydalı olmuştur ve anlamışsınızdır. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, konumuz burada bitmiştir.